Selam arkadaşlar, ben Rexay.
Merhaba a**ımın veletleri.
Bugün arkadaşlar 1.7.10 Survival'ın 4. bölümündeyiz ve yanımda Azat ve Hasan da var. Hasan da geldi. Hoş geldin canım benim.
Hoş buldum abi.
Hey! Şurada karı var. Azat karı, Azat karı. Ha cadı mı? O nasıl cadı lan? Gel bir garip cadı. Burada garip cadı var.
Cadı mı? Cadı da olur, cadı da olur, cadı da olur, cadı da olur.
Ya oğlum.
Kara mizahın da bir dozu vardır.
Herobrine cadı.
Beni cinlendirdiniz
Bana lazım bana.
Ya oğlum sen ne sapık çıktın. Şimdi Hasan biraz kasıl bu arada. Twilight'e gidecek.
Bana sorsanız Rexay mı bu karı mı diye ben bu karıyı savunurum.
Oh!
Çok karı sıkıntı.
Ben madene iniyorum.
Madeni iniyor bu daha yeni başladın.
Ne madeni?
Lan üstüme atma şu karıyı.
Oğlum bende 300 tane demir var, gel ya. 5 tane varmış.
Bu arada Hasan, madeni inmek yerine bize sorsaydın eşya verirdik.
Gerizekalı mal.
Mal.
Embesil.
Otizm.
Oğlum neye gülüyorsun? Kodumun adamı.
Kanka tamam yukarı gel de Twilight'a gidelim. Arkadaşlar bu bölümde yavaştan Twilight'a gireceğiz. Bu arada hemen girelim. Sunucu çökecek, izle.
Hadi gidelim. Ne yazıyor burada?
Bir saniye.
Oha, Herobrine ne yazmış?
Oo, bunu kesinlikle sen yazmadın. Maşallah Rexay Çeşme. Bak şimdi TP attıracağım Soğulu. Merhaba abi.
Elmas bulmuştum ya.
Ya sen elma biraz kasıl şuradan bir şeyler al. Bir şeyler al, hemen başlıyoruz.
Aa bak, bak gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel.
Al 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 al. Giriyorum. İlk ben mi gireyim?
Abi ben ne alacağım?
Girme dur.
Girince sunucu çöküyor mu?
Bir saniye, bir saniye. Alo,
Arkana bak.
Evet.
alo.
Oo bu karı çok karı.
Oo!
<laughs> Oğlum bu çok güçlü bu arada.
Saldırma ya.
Bunu nasıl öldüreceğiz?
Yok yok, ben öldürecekse o beni öldürsün. Çık çık.
Ya bu çok vuruyor oğlum demir sete.
Öldür beni.
<laughs> Hasan'a zıpladı.
Öldür beni. Öldür beni.
<laughs>
<laughs> Bu arada şu Hasan'a spawn point çekebilir miyim artık?
Nerede lan? Oğlum yatak var, yatsan yatağa embesil.
Tamam çektim. Gelin tuvalete giriyorum, gelin. Rexay çeşmesinden. Üçümüz aynı anda atlamamız lazım değil mi o yüzden? Dur!
Bir dakika, ben lazım olacak malzemeleri alıyorum.
<laughs> Dur. Ay! Atma beni, at. Hayır ya. <laughs>
Ben <laughs> giremedim.
Aa, server GG. Server GG.
Hayır Hasan senin var.
Ben giremiyorum. Aa.
Hasan'a sövsem mi?
Video bu kadardı.
<laughs> Ya
Abi ben şu bak.
tamam arkadaşlar geldik Twilight'a, tamam gelin. Şu ağaçlardan kıralım ilk önce biraz.
Öldürsene.
O Rexay bu ne? Rexay bu ne? Rexay bu ne?
O ne o ne o ne?
İlk defa görüyorum.
Aa geyik. Aa çeşme.
Bakayım. Aa Rex
Bir şey atsan.
Ne eğitimi kardeşim? Buranın özelliği bu zaten. Eğitimsiz, kurssuz, uğraşmasız.
Lan biri kazman biri çaldı.
gir gir gir.
Çanta çalmış, tamam.
Manyak şaka yapıyoruz ya.
Sola girer misin? Sola girer misin?
Ya cidden girdi of. Aha yavaşlık yedim.
Aa. Subhanallah.
Asiktir. Bismillahirrahmanirrahim.
Videoda. Aa!
Biz slow mu yedik?
Ne çıktı? Notes and Ice Cave. Aa kule lan bura. Nasıl çıkacağız yukarıya? Bloğu olan var mı? Ağaç kıracağız.
Aa Wizard şey değil mi bu? Bu Wizard boss'u.
Kaç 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 kaç.
Aa bu wizard en güçlüsü lan bu. Aa Yogi var. Takip edin, Yogi var, Yogi var. Şurada. Gelin Yogileri bir.
Kartopuyla öldüreceğim onu.
Gelin gelin şu Yogileri bir vuralım.
Rexay kartal, kartal diyorum. Karga bulmamız lazım.
Ananı avradını, kurtlara bak.
Ya ananı avradını.
Gençler hadi çıkalım yukarıya. Gel gelin, ben buraya merdiven yapıyorum.
Aa bir saniye. Bende bir tane şey var. Ne? Ark tur. Bu ne lan?
Gerçekten ben yaşılıklı değil mi? Yaşılıklı.
Merdiven yaptım Azat.
Evet.
Sen nesin?
God Bridge. Lan arkanızda kurt var, kurt.
Olur mu sence?
Arkanızda kurt öldüreceğiniz mi? <laughs> Abi şaka mısınız ya? Bu arada odun getirin la biraz.
O
Odun mu?
kardeş ben bunu düş...
<laughs>
Ben seni s**mez miyim?
<laughs> Abi küfür etmeyin, videodayım ne demek?
Yüz göz olduk yar seninle söz.
Ayıp ayıp ayıp.
Bana gelseniz artık, merdiven yaptım, sizi bekliyorum. Hasan gelsene, aşağıda ne yapıyorsun?
Odun kasıyorum sana.
Kurtlarla çiftleşti 2 dakikada ya. Çıktım zaten, merdiven gibi yaptım. Gel en üstteyim.
Au.
Hangi karaktere? Mevzuya bak hele.
Oğlum bir şey diyeceğim, bunun en üstünde hiçbir şey yok.
Bunun içinde biber var. Biber var. Anne yemin ederim. Abi biber koymuşlar. Anne. Anne. Anne.
Aha penguenler. Penguen nasıl ses çıkarır?
Aha. Buz dünya.
U I U A A A A A.
Buz dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, ben Rexay. Bugün arkadaşlar sizinle beraber GTA 5'te yeni bir mod ile karşınızdayım.
Oğlum bir şey bana yavaşlık bir. Aha şurada şurada. Azat önünde görmüyor mu? Gel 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 Hasan gel. Lan kuleyi görmüyorsunuz mu?
Kardan bir şey gözükmüyor ki.
Lan bana gel.
Evet görüyorum. Yeşil.
Ono bu ne? Aha.
Oğlum bu ne lan?
Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl oluyor?
Ama buraya giremiyoruz değil mi? Yo girdim.
Aynen bak şeylere bak. Şeylere bak, görüyor musun yanındaki?
Ama girdim.
Kırılmıyor. Geriliyor ama kırılmıyor.
Aa ilk birinci boss'u öldürmemiz lazım değil mi?
Hı hı.
İlk yılan boss'una gideceğiz o zaman. Gel yılan boss'unu arayalım.
<laughs> Biz sollu onu 300 defa gel.
Bekle bir saniye. Bunun map'i neydi? Map yazayım bir. Magic Map. Nasıl yapılıyor bu?
Karga şey lazım. Karga tüyü lazım, buranın kargası yerlisi.
Ne için?
Şey buranın boss mini map'i lazım.
O Allah the Almighty.
Aha öldüm ben.
Allahu Allah.
Abi. Aa karga.
Şey girin.
Karga tamam, karga buldum.
Kes onu.
Karga var burada. Tamam ha karga. Bir sürü var.
Öldürsene Rexay benim kılıcım yok. Öl lan.
Tutturamıyorum, normal mi?
Ah çıktı.
Tamam.
Tamam like.
Benim OP'nin gitmesi normal mi?
Ya Azat.
Torch berries, torch berries, torch berries.
2 TP attım, ayıp lan.
Şey
Oğlum bu şey aldınız mı bu arada? Waypoint aldınız mı?
Aha Azat gidiyor. Waypoint zaten önce orada doğuyor. Ne yapıyorsun? Al bende var.
lazım.
Ha.
Bir sen kalıcı.
O değil mi işte?
Yok ya.
Dur ben şu portala waypoint atayım.
Ne lazım la?
Torch berries diye bir şey lazım.
Tamam o değil ki, o Firefly.
Şey mağaradan çıkıyor.
Ya o değil değil dedikçe var ya. İnat eşek. Torch Berries'tan madenden çıkıyor bu, madenden çıkıyor.
Oğlum sen tıklama, sen tıklama sakın. Sakın sen tıklama.
R'ye tıkla. Yo yapımı da yok. Ha bu nasıl yapılıyor? Ha burada. Aha bak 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 burada var, burada var, gel.
Bu neyse.
Tamam. Bir de ışık taşı tozu lazım bana.
Tamam. Işık taşı tozu nereden bulacağız?
Nedir lan?
Aa sıçtı.
<laughs> Veya bir yerden <laughs> bulabilir miyiz?
Nether'dan diyor.
<laughs>
Ciddi misin?
Yo oğlum, ışık taşı tozu başka nereden kasılıyor?
Burada var mı bu map'te?
Niye olsun?
Gençler hileyle alsam mı lan? Aa 64 tane var bende, gel. Arkadaşlar yani Azat bulmuş. Nereden buldu bilmiyorum.
Hemen size biraz uzağım. Orada buldum işte. Uzak olduğum için.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya.
Ha yaptı. White fire it right. İngilizceme bakar mısın?
Beyler. Beni çeker misiniz?
Al.
Aa bize bir ton, abi bize kağıt lazım abi.
Beni çeker misiniz canlarım?
Ya bir kere daha dersen. Kağıt mı lazım?
Hı hı.
Al. O da var oğlum.
Kağıt nasıl yapılıyor?
Al.
Sen kağıdı nereden buldun?
Kağıttan bende var da. Sen niye beni sorguluyorsun?
Bir dakika, sen OP'de değilsin. Bu game mode'da mı?
Sen beni niye sorguluyorsun?
Ya iskelet.
Yo. İskelet. O annen var ya.
Beni cinlendirdin koyayım. Ama ben de sizi cinlendireceğim. Cinlendireceğim sizi.
Anneni yalayıp yutarım.
Bir dakika, cidden nereden buldun? Aşırı merak ettim.
Kardeş, ben yanımda gezdiriyorum öyle şeyler.
Tamam.
Oğlum siz beni sorguluyorsunuz var ya, bu hayatta en nefret ettiğim şey beni sorgulamayın.
Tamam tamam sustuk gel. Aha tavşan.
Ben crafting'i daha iyi bir şey bulayım da.
Tavşan. Ya bizde var zaten.
Yemek yok. Yemek yok, demir var.
Tamam al al al.
Eren bunu al. Eren sen çok veren. Eren bunu al. Mecidiyeköy'de işe dolaş. Paraların ceplerin euro dolacak Eren.
Aha açıldı bende. Aha gel. Gel gel gel. Takip edin beni.
Of. <laughs> Oo.
Abi çok güzel boost atılıyor ya.
Bakın şurada bir boss var ama onu ellemeyin. Ona gidemiyoruz zaten.
Azat zeki bu arada.
Bana bir boost atsanıza, koşamıyorum ben koşma tuşunda.
Oğlum ben bu hareketleri hani bu halimle yapıyorum, siz ne kadar embesilsiniz ya.
Ben koşma tuşunu. <coughs> Lan boost at.
Soğul yemek mi istiyordun?
Lan.
Tarkan kim? Tarkan kim? Beni sinir etme Kravi.
<laughs> Gelin gelin.
Soğul al.
Gelin.
Yavrum.
Bu ne lan?
Al sen.
Sakın içeriye girmeyin.
Video için espri yapıyoruz, adam bakmıyor ya.
Oğlum içeriye girmeyin.
Rexay aç mısın?
Ha.
Allahümme salli ala, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Gençler takip edin beni.
Allah! Allah!
Gençler
Ya Rexay al. Şey nerede bu?
takip edin beni.
Neredesiniz? Ben önümü göremiyorum.
Haritadan görmüyor musun?
Ben de göremiyorum.
Ya TP.
Abi beni <laughs> kucağına
Aa.
Ya bu Hasan nasıl düşerek öldü ya?
aldı millet.
Düşecek hiçbir yerde yok. Gel. <laughs> Takip edin.
Kucağına aldı millet.
Şu
Patır patır bir
Şu
şey 5 başlı yılana gidiyoruz değil mi lan?
oraya bir oraya.
ağırlık veriyor, ben elim ayağım titriyor sinirden. Aha, aha burada.
Oh! Sonunda.
Gençler şunlardan da toplayın lan, güzel duruyor onlar. Açlıktan baygınlık geçiriyorum. Hasan dur.
Aha pembe koyun.
Boss'u göstereyim, dur ben boss'u göstereyim. Aha aha önümde önümde önümde.
Pembe koyun.
Yerim sıçmam lan. O ne lan?
Yo vallahi biz iki vuruşta öldürdük vallahi video dışında adamlar.
Kaç vuruyor lan? Tamam.
Easy, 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 easy.
Easy easy. Arkadaşlar kafa bu.
Tamam, Naga'yı öldürdük.
Videoyu bitirelim arkadaşlar. İkinci bölümde de diğer boss'a gideriz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar seriyi beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.